Çok güzel. Şimdi birbirinize bakın. Süper. Bakışlar bende. Biraz tebessüm. Süper. Şimdi biraz daha yakına geliyorum ama bu sefer birbirinize aşkla bakmanızı isteyeceğim, tamam mı?
Aşkla.
Birbirinizin gözünün içine bakın ve oralarda bir yerde hapsolduğunuzu düşünün. Dünyanın en güzel manzarasına hapsolmuşsunuz gibi. Tamam mı?
Vallahi şu an sana aşkla bakıyorum ben Mahur.
Harika.
Canım, bir baksana.
Sen devam etsene, geliyorum 5 dakika. Ne oldu?
Bir şey yok.
Niye geldin o zaman?
Eve gittim. Çıktığınızı söylediler, buraya geldim ben de.
İyi de niye?
İşim bu bayan.
Sen biraz gelsene benimle.
Tabii. Evet.
Sence bu normal bir durum mu?
Değil. Çıkarken bana haber vermeliydiniz. Sizi korumam gerek.
Neden?
Tehlikedesiniz.
Ondan pek emin değilim ben artık.
O ne demek?
Evdeki haini de bulmuşsun ya. Kimden koruyacaksın ki sen artık beni?
Ondan pek emin değiliz. Bunu konuşmuştuk.
Merak etme, emin olmak o kadar da zor değil. Ben yakında emin olacağım. Bak biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben şirketi arayayım, bana bir koruma göndersinler. Hem senin için rahat etsin hem de benim.
Sizi benden başka kimse koruyamaz.
O nedenmiş?
Çünkü
Evet.
Çünkü düşmanlarınızı tanıyorum. Tamam? Onları tanımadan nasıl savaşacak bu yeni gelen?
Bence şu anda uzatıyorsun. Hadi git.
Olmaz.
Ya git diyorum sana, git. Anlamıyor musun? Sen benim etrafımdayken ben senden uzak duramıyorum. Belki sen olabiliyorsun ama ben yapamıyorum. O yüzden git.
Canım iyi misin? Canım sıktı yine.
Yok, artık canımı sıkamazsın. İstemiyorum seni, git dedim.
İyi demişsin. Devam edebilecek misin?
Ecem ya, aslında benim çıkmam lazım. Ozan'la buluşacağım.
Ne yapacaksın Ozan'la?
Hiç önemli bir şey değil, öyle ufak bir söz verdim de. Halledersin değil mi?
Hallederim, hallederim, merak etme.
Kolay gelsin herkese. Evdeki haini de bulmuşsun ya. Kimden koruyacaksın ki sen artık beni? Merak etme, emin olmak o kadar da zor değil. Ben yakında emin olacağım.
Canım sen tutsana bir şunu. Ne oldu Maraşlı? Niye geldin yine?
Sana ne bayan? Mahur nerede?
Mahur yok, çıktı. Ozan'la buluşacakmış.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ara öğren.
Saçmalama.
Bak o adam tehlikeli. Bilmediğin şeyler var, tamam mı?
Ozan mı tehlikeli? Abartma istersen.
Abartıyormuş gibi görünüyorum. Ara hadi. Ya ara.